Şimdi ben açıortay teoremine göre biliyorum ki buralar açıortaysa eğer ve tabanlar 2'ye 3 ise eğer burası 2'nin katıdır. Burası da 3'ün katıdır. Ben burada Pisagor yaparak K'ları bulabilirim. Yani 2K'nın karesi 4K kare artı şuranın tamamı 5 santim. 5'in karesinden 25 eşittir. 3K'nın karesi de 9K kare yapacaktır. Bunu bu tarafa atarsak 25 eşittir 5K'nın karesi gidiyor. K'nın karesi 5 ise K'yı kök 5 olarak buldum. Güzel. O zaman burası 2 kök 5'miş artık. Burası da 3 kök 5'miş diyeceğim. Şimdi soruma dönüyorum. Tanjant x. Şimdi burayı bulabilmek için şuradaki açının tanjant değerini bulsam yeter. Buradaki açı nedir? 180 eksi x'tir. Gelin bulalım. Tanjant 180 eksi x'in tanjant neydi? Karşı bölü komşuydu. Karşısı 2 kök 5 bölü komşusu zaten hemen yanındaki 2. Sadeleştirirsek kök 5 geldi. Ama tanjant 180 eksi x'i biz kök 5 bulduk. Şimdi hatırlarsanız 180'de isim değişmezdi. Bir de işaretine bakalım. 180'den küçük bir dar açı çıkartırsak ikinci bölgede olur. İkinci bölgede tanjant eksidir. Alın bulduk. Güzel. Şimdi tanjantı eksiden kurtarmak için ha eksiye bölelim ha eksiyle çarpalım. Fark etmez. Cevabımız eksi kök 5 olacaktır.